Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Soru soruyoruz. Ashab-ı kiramdan Allah razı oldu. Kur'an öyle buyuruyor. Radıyallahu anhum. Onlar da Allah'tan razı oldular. Ve radû anh. Artık tartışma yok. Ashab-ı kiram Allah'ın sevdiği kullar. Ne sayesinde? İman sayesinde. İmanları tartışmasız, şeksiz, şüphesiz, yüzde yüz Allah'a teslim olmuş bir imandı. Hem mümin olup iman ettiler, hem Müslümanlıklarını gösterdiler. Yani yüzeysel de ruhsal da tamdılar. Allah onlardan razı olsun. Bu şeksiz ve şüphesiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği iman eğitiminin başarılı olduğunu gösteriyor. Peki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği eğitim, modern imkanlar, maddi değerler vesaireler, fırsatlar açısından, uzun zaman ihtiyacı açısından asla uygun bir dönem değil. Ne geniş bir zamanı var, ne maddi imkanlar var, ne bugünkü teknik var. Bu eğitimde nasıl başarılı oldu? Bunlar tertemiz, daha önce aileleri tarafından yetiştirilmiş gençler de değillerdi. Cahiliye bataklığından geldi büyük bölümü. Bunları nasıl yetiştirdi? Bu büyük bir araştırma konusu. Ama biz bu araştırmayı böyle büyük çapta değil de nokta atışı olarak ele aldığımızda karşımıza bir şey çıkıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özellikle de öne çıkarmak istediği isimleri bizzat elini, mübarek elini onun omuzuna koyup özel seanslarla eğiterek yapmış. Yani uzaktan cuma günü hutbe okuyan, ondan sonra da insanların çekip caminin bahçesinde çay içtiği insanlar olarak değil, onlarla yüzde yüz canlı bağlantı diyeceğimiz bağlantı noktaları kurmuş. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bu noktaları yüzlerce hadiste görebiliriz. Zenci bir kölenin zenci çocuğunu zirveye çıkarmış, mübarek dizine oturtmuş. Öbür dizinde de torunu var. Ona özel bir ruh aşılamış. Elini omuzuna koymuş İbni Abbas'ın, ona nasihat etmiş. İbni Ömer'i almış, bağrına basar gibi yavrum diyerek konuşmuş. Mesela Buhari'de İbn Ömer'in rivayet ettiği bir hadisi şerif var. O kadar tatlı ki bir babanın çocuğa nasihati gibi, bir öğretmenin özel nasihat etmek için çocuğu yanına çekince yaptığı konuşma gibi. Demiş ki ona İbn Ömer radıyallahu anhumaya, elini omuzuma koydu da buyurdu ki, yavrum bu dünyada bir garip insan ya da gelip geçen bir yolcu gibi ol buyurmuş. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir cümlelik bu nasihatinde dünyaya tapınma, ahirete gideceksin, cennet güzeldir, cehennem, hepsi gizli burada. Bunu bir de baş başa elini omuzuna atmış bir abi kardeş ilişkisi içerisinde yavrum bu dünyada bir garip ol buyuran bir peygamberin nasihati işte Abdullah İbni Ömer isimli büyük bir deha ortaya çıkarmış. Allah ondan da babasından da razı olsun. İbni Abbas radıyallahu anhuma, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcasının oğlu, en fazla on yaşındayken, dokuz da olabilir, sekiz de olabilir yaşı, on yaşında en fazla olacağı bir zamanda onu devesinin arkasına oturtmuş. Yani iki kişilik koltuk kabul edelim, arkasına oturmuş. Teşbih için söylüyorum, bugünkü motosiklete iki kişi bindiği gibi. Ondan sonra da ona demiş ki, yavrum demiş, sana nasihatler edeyim, dinle beni. Sen Allah'ı koru ki Allah da seni korusun. Sen elin iyiyken, rahatın iyiyken Allah'ı hatırla ki darda olduğun zaman Ya Rabbi deyince Allah da seni hatırlasın. Bak yavrum, bütün insanlar sana bir iyilik dokundurmak için toplansalar sana Allah'ın yazmadığını toplayamazlar. Bütün insanlar sana bir zarar vermek için toplansalar Allah yazmadıysa sana zarar veremezler. Kader yazıldı, kalem kırıldı yavrum demiş. İbn Abbas radıyallahu anhuma on yaşlarındayken bu sözleri, nasihatleri dinlemiş mümin bir sahabi olarak Allah ondan ve babasından razı olsun, bu yürekle yetişti. Sonra on bin kişilik bir harici grubunun içine silahsız olduğu halde tek başına savaşçı adamların içine girerken sanki arkadaşlarının çay davetine gidiyormuş gibi gitti. Neden? Korkma yavrum sözünü peygamberden duydu. Tekrar toparlayıp özetleyecek olursak o büyük imanı sallallahu aleyhi ve sellem ashabına nasıl aşıladı dediğimizde, biz niye aşılayamıyoruz diye endişe ettiğimizde bakıyoruz ki sebeplerden birisi pedagojik bir sebep, siyasi sebep, e, psikolojik sebep, sosyolojik sebep, çok sebepler var. Sebeplerden ve yöntemlerden birisi fiziksel temasla Bedensel yakınlıkla, göz göze gelmekle, dilini kulağına değdirir gibi konuşmakla onlara yaklaştığı için sallallahu aleyhi ve sellem onu daha iyi anladılar, bağırlarına bastılar, iman sahibi oldular. Velhamdülillahi Rabbil alemin.